Ya bir susmadı ya. İyi ki bir yumruk yedi.
Toplan bakalım, toplan. Sanki bunları giyersin de bir daha. Oo, görümcenin kreasyonları varken. İyisin ya. İyisin valla. Müştemilat kızı öldü. Yaşasın köşk gelini.
Abla hazırlanmayı bırak artık. Ya konuşmayacak mısın bizimle? Bari benimle konuş. Nasıl yaptın bunu? Neden yaptın abla?
Kızım, baksana bir uyanık ablan çıktı. Bir de neden yaptı diye soruyorsun. Sosyetede bir kapı babam mefta olunca kapandı. Şimdi ikincisi açıldı. Kapı açılınca ne yapacaksın? Gireceksin tabii içeri.
Abla, abla bana bak. Ya sen Cihan'ı sevmiyorsun. Ya abla ben hiçbir şey anlamıyorum ya.
Bir gün, bir gün anlayacaksın. Hepiniz anlayacaksınız. Ama bugün değil. Daha zamanı değil.
Vallahi diyorum bak. Ya kız koskoca sipahilerin gelini yani. Anladın? Şimdi eniştesi görümcesinin yanında şoför olaraktan çalışıyor. Olacak iş mi bu? Yakışıklı bir hareket değil yani. Yakışık almaz. Ben bir konuşayım. Şöyle bana düzgün contisli bir iş ayarlasın.
Sana gelene kadar sırada ben varım enişte. Hastanenin halkla ilişkilerinin aşağısı kesmez artık beni.
Artık gelin kızımız bunların hepsini düşünecek tabii. Sana da köşkün, bilemedim moda evinin hesap kitap işleri yakışır oğlum. Hem matematiğin de iyiydi senin.
Hay aklında bin yaşa kız anne. İyiydi değil mi benim matematik? E ben ne yapayım o zaman? Bu işlerden birinin muhasebesini ben alayım işte.
Özel Sipahi Hastanesi, Halkla İlişkiler Müdüresi Yonca Çelik. Ay yakıştı vallahi ya.
Bulun. Bulun tabii. Ya böyle kendinize işler bulun. Ben de Gülru Hanım'ın mutfağında soğan doğrayayım. Hatta Gülru Hanım'ın müştemilatında kalmaya devam edelim böyle güle oynaya.
Bak ya. Kız sen alındın mı? Bozuldun mu sen? Aşk olsun ya. Seni düşünmedik zannediyorsun değil mi? Olur mu kız öyle şey? Senin işi ben çözeceğim. Bak vallahi diyorum. Gülru'yla konuşacağım. Bu Halide cadısı var ya. Ona bir tekme, Stungen Strause. Onun yerine de sen geçiyorsun güzel güzel. Oh mis.
Ya siz aklınızı mı kaybettiniz ya? Bir dakika bile durmam ben artık burada. Kalkın gidiyoruz.
En son bu masada ne zaman kahvaltı ettim hatırlamıyorum bile.
Artık yemeklerimizi hep burada, evimizin masasında yiyeceğiz.
Karı koca olarak.
Hadi afiyet olsun.
Bunların hepsini sen mi yaptın?
Ben korka korka girdim mutfağa. Ablamla karşılaşsaydım ne tuhaf olurdu düşünsene. Neyse ki gelmemiş.
Küstü mü sana?
Küstü. Çok küstü bana. Ama barışacak.
Ne kadar mutlu olduğumuzu görünce barışacak. Ve ben de biliyorum.
Hadi soğutma çayını. Hadi.
Ya ne diyorsun kızım sen ya? Aklını peynir ekmekle mi yedin sen? Ne taşınması? Nereye gidiyorsun sen? Ne anlatıyorsun ya?
Hiç, hiç yani. Burada evin reisi kocan dururken kalkın gidiyoruz demek sana mı düştü? Siz hiç yol yordan bilmez misiniz kızım?
Vallahi ben onu bunu bilmem. Kardeşim köşkün hanımı olmuşken ben şuradan şuraya gitmem. Ha illa buradan çıkacaksak hani bu saatten sonra gecekondu mahallesi değil bize ancak köşk odası paklar.
Yonca bana bak, ayağımın altına alırım şimdi seni ha.
Abla sakin ol. Ya karnındaki çocuğu da mı düşünmüyorsun?
Hiç vallahi ya. Mesude şu kadarcık düşünmüyorsun oğlanı ya. Bu var ya, bu fakir ama gururlu tripleri babadan miras size hep. Biliyorum ben o ayakları.
Yener. Bak her konuya babamı sokma, çok fena olacak.
Ablacığım bak eniştem doğru söylüyor. Yani 40 yılda bir de olsa doğru söylüyor işte ya bu sefer. Ya olan oldu, Gülru evlendi. Ya bu evlilik hepimize yarar sağlar. Yalnızca sana bana değil, karnındaki bebeğe de yarar sağlar.
Ya abla inadına mı yapıyorsun? Sussana ya.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun Yonca. Babam bize böyle mi öğretti ha? Ya adamcağız mezarında ters dönecek sizin yüzünüzden. Çiçek, sen söyle ablam. Sen ister misin burada kalmak ha? İster misin ablan Gülru'nun hizmetçisi olsun?
Ablacığım ya bak ne kadar üzüldüğünü, öfkelendiğini biliyorum ama...
Aması maması yok Çiçek. Aması maması yok.
Ablacığım ben ne senden vazgeçerim ne Gülru ablamdan. Ya o böyle evlendi diye onu burada bırakamayız. Ablacığım ben bu evde doğdum. Babamın anıları burada. Hepimizin anıları burada. Nasıl gideriz ablacığım buradan?
Hayır, sen de babamı sattın. Sen de babamı sattın. Ya babam olsaydı bir dakika bile durmazdı bu müştemilatta. Yani sığıntı olmak istemezdi benim.
Ya tamam be tamam. Babam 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 babam. Yeter kızım ya. Geç otur şuraya. Adamın canını sıkma. Hayret bir şey ya. Yok artık kızım sizin babanız. Toprak oldu toprak. Ha, o saatten itibaren de bu evin reisi artık benim. Bunu da sokun kafanıza yani. Bu nedir ya? Bak bu güzelim evi de bırakıp gidip o gecekondu mahallesine girmeyeceğim ha. Bak Gülfem Hanım gelsin yine de maçası yetmez beni buradan çıkarıp oraya götürmeye. Bunu da aklınıza sokun böyle ya. Yeter be. Bak daha fazla da uzatma Mesude, yemin ediyorum bak kötü olacak ha.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun hepinize, yazıklar olsun size.
Ne güzel ağız dolusu toprak diyorsun babama enişte. Bravo sana. Bravo.
Sen ne bakıyorsun Yonca? Yanlış bir şey mi söyledim kızım? Ha?
Hayret bir şey ya. Ya var ya bunlara yaranamazsın anacığım, yaranamazsın ya.
Sen bakma onlara benim bal oğlum. İyi dedin. Pek iyi dedin.
Sabah sabah yemin ediyorum yani şurama geldi be.
Çiçek, nasılsın? Ne oldu yine?
Ya ne olmadı ki? Şu halimize bak, daha ne olsun?
Bak daha rahat konuşup oturabileceğimiz bir yere gidelim. Çiçek, bak benim de konuşmaya ihtiyacım var. Yani tamam, ikimizle ilgili tek bir kelime bile etmeyeceğim. Ama amcamla ablanın durumunu konuşmamız gerekiyor. Lütfen.
Peki tamam hadi.